Şükr-i mutlak. Ben âcizim. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Öyle bir fakir, öyle bir dilenciyim ki, Allah'tan başka hangi kapının tokmağına dokunsam yüzüme çarpılıyor. Böyle bir fakirim. Fakat görüldüğü gibi O beni böyle sere serpe yerde de bırakmıyor. Şimdi mesele böyle olunca bu defa size sadece şükretmek düşüyor. Allah Allah! Yunus Emre'nin lugazelerinde Niyazi Mısri de onları izah ediyor. Hani çıktım erik dalına, anda yedim üzümü, Bostan isi kakıyıp der ne yersin kuzumu. Kafdağı'ndan öyle bir taş attılar bana, öylelik yola düştü, böyle kaldı yazılı. Bir küt ile, bazı yerlerde kullanırlar, kötürüm. Bir küt ile güreştim, elsiz ayağım aldı. Onu da basamadım, göyendirdi yüzümü. Bir serçe, bir kartalı salladı vurdu yere. Yalan değil, gerçektir, ben de gördüm tozunu. Küt ile güreşiyorsun, elsiz ayağın alıyor, basamıyorsun, utandırıyor seni. Serçe kartalı yere çalıyor, bir yudumluk bir şey ona göre. Yalan değil, gerçektir, ben de gördüm tozunu. Aczi fakrı böyle görmek lazım. Acz fakr böyle olduğu halde, sağanak sağanak başınızdan aşağıya yağan, namütenahi ni'ami ilahi, eltaf-ı sübhani karşısında size oturup kalkıp hep şükretmek düşmez mi? Le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azâbi leşedîd. Şükredersiniz, ben de nimetimi artırırım. Nankörlüğe girerseniz, görmezlikten gelirseniz, sağanak sağanak başınızdan aşağıya yağdı. Kör kütük olduğunuz halde, kötürüm olduğunuz halde, adeta Herküller gibi size belli misyonlar eda ettirdiği, bütün bunları görmezlikten gelirseniz, bu defa benim azabım şedittir. Ve le in kefertum inne azâbi leşedîd diyor. Dolayısıyla şükür, Hazreti Zeynül Abidin'in ifadesiyle sana nasıl şükürde başa çıkarım ki? Eşşükrü lillah veya elhamdülillah dediğim zaman, onu da nimetin karşısında bana dedirten sensin. O da bir hamd ister. Ona da bir elhamdülillah demem lazım. İkinci kez onu bana dedirttiğinden dolayı bana bir lütufta daha bulundun. Yine elhamdülillah. Öyleyse oturup kalkıp hep elhamdülillah, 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 eşşükrülillah, el minnetü lillah. Şükür Hazreti Pir'in yolu.
Ne kadar açık, ne kadar net, ne kadar kulun aciz zaafına yakışır, numarası durubu uyar bir şey, ne kadar onun azametine muvafık bir gerçek, bir hakikat. Allah Allah, ben bu kadar aciz, bu kadar fakir olduğum halde, böyle çağlayanlar gibi her şey, niyam-ı ilahi akıyor karşımda. Artık niye yese düşeceğim? Niye bu mevzuda bir yönüyle efendim inkisar yaşayacağım ki? Şevk içinde hep götüreceğim bunu, götürmeye çalışacağım. İşte o biraz evvel ifade edildiği gibi meyelan, meyelandaki tasarruf. Kader denk deyip yürüyeceğim Allah'ın izni inayetiyle. Madem damlayı derya yapıyor, zerreyi güneş yapıyor o. O zaman bende şevksizlik bence Allah'a karşı saygısızlık olur. Hep şevk içinde. Şu anda bile balyozlar başımıza inip kalksa, zindan kapıları ardına kadar kale kapıları gibi açılsa, insanın en önemli şeyi, hani usulü hamse bahsediyorlar. Bazı usulü din uleması, usulü fıkıh uleması ona bir de hürriyeti ilave ediyorlar. Hazreti Pir de hürriyet üzerinde ısrarla duruyor. Ben ekmeksiz, susuz yaşayabilirim, hürriyetsiz yaşayamam. Öyleyse usulü hamse değil, usulü sitte. Bir de hürriyet. Evet, haklar elinizden alınacak burada. İnsanı haklardan mahrum edileceksiniz. Hatta çok yerde Allah'a karşı yapmanız gerekli olan vazife-i ubudiyeti yapmayı zor yapacaksınız. Abdest alma imkanı belki bulamayacaksınız. Zikr-ü fikirde bulunduğunuz zaman rahatsızlıklarını ishar edecek, engellemeye çalışacaklar. on iki Mart'ta biz hapishanedeyken arka koğuşta bizim böyle bu kadarcık bir yer namaz kılmak için ayırmıştık. Onların bir kısmı da bizden ayırmış, o koğuşa koymuşlardı. Dizlerimizi orada ahşap yere vurunca şikayet ettiler hemen orada. Hapishanenin tutuk evi diyorlar, tutuk evi. Albaya şikayet ettiler, subaylara şikayet ettiler. Dizlerini hızlı yere vuruyorlar. Bir de cehri namazlarda aşikar okuyorlar. Elhamdülillah Rabbil Alemin, Errahmanirrahim. Biz diğer koğuşta rahatsız oluyoruz. Böyle bir şey. Bu türlü şeylere maruz kalma. Her şeyiniz elinizden alınması. Yine de mutlak bir şevk içinde. Madem aczı mutlaka, fakri mutlaka öyle bir teveccüh var. Bence bize düşen şey de şevki mutlak içinde.
O güzergahta ona doğru gitmekte katiyen yese düşmeden yeis mani her kemaldir. Yes öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Azmine sarıl, sımsıkı bak ne olursun. Yaşayanlar hep ümitle yaşar. Meyus olan ruhunu, vicdanını bağlar. Ey dipdiri meyyit sizin için olmasın. Ey dipdiri meyyit iki el bir baş içindir. Elde senin, başta senindir. Kurtarmaya azmin ne için böyle süreksiz? Sen mi yoksa ümidin mi yüreksiz? Ruhun şad olsun Akif. Katiyen yese düşmeme, inkisar yaşamama, acza, fakra, o kadar eltaf-ı sübhaniyede bulunan Allah'ın eltaf-ı sübhaniyesi karşısında hiçbir şey yokmuş gibi. Oraya girenlerin o etrafa tebessüm yağdırmalarına benzer şekilde tebessüm yağdırarak, arkadan ellerine kelepçe vurmuşlar sanki kaçacak gibi. Sırf hakaret olsun diye, bir yönüyle onu aşağılamak için esas, bir yönüyle onu tahrik etmeye matuf, bir şey yapsın diye. Fakat çok şükür melek ruhu taşıyan o insanlar, mülkten, milkten daha ziyade meleküta müteveccüh olan o insanlar, gülerek mukabelede bulunuyorlar. Çok iyi tanıdığım bir yaşlıyı Antalya'da, belki benden de bir iki yaş daha büyük, düşünün yani seksen yaşına ayak basmış birisi, ellerine kelepçe vurmuşlar. Bir de böyle fotoğrafını çekiyorlar, çek çek diyor bunlara. Ve sonra bir şeyler ilave ediyor. Adeta gittiği yere çok ciddi bir memnuniyet hissiyle gidiyor gibi. Allah sizi ebediyen payidar eylesin. İhtimal ki sizler Amnofis döneminde olsaydınız, aynı şeyleri yapacaktınız. Seyyidina Hazreti Musa'ya, sen gelmeden evvel, geldikten sonra da hep biz eza çekiyoruz demeyecektiniz. Onların dediği gibi demeyecektiniz. Allah'a binlerce hamdü sena olsun ki, peygamberlerin yolunda peygamberlerin başına gelenler başımıza geliyor.